Merhabalar. Birazdan dinleyeceğimiz bestenin güftesi Niyazi Mısrî Hazretlerine aittir. Tasavvufi bir anlam taşıyan bu şiiri ve günümüz Türkçesiyle yorumunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Niyazi Mısrî Hazretleri her beyitte insanın iç yolculuğu, dünyevi duygulardan arınması ve aşkın derinliklerine yönelmesi üzerine derin bir anlam geliştirmiştir. Şimdi Niyazi Mısrî Hazretleri'nin Nutk Şerifini arz ediyorum.
Ben sanırdım 'âlem içre bana hiç yâr kalmadı. Ben beni terk eyledim gördüm ki ağyâr kalmadı. Ben sanırdım 'âlem içre bana hiç yâr kalmadı. Ben beni terk eyledim gördüm ki ağyâr kalmadı. Cümle eşyada görürdüm hâr var gülizar yok. Hep gülistân oldu 'âlem şimdi hiç hâr kalmadı. Hep gülistân oldu 'âlem şimdi hiç hâr kalmadı. Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle 'âlem çarşı pazar kalmadı. Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle 'âlem çarşı pazar kalmadı. Gece gündüz zâr-ı efgan eyleyip inlerdi dil. Bilmezem n'oldu kesildi ah ile zar kalmadı. Gece gündüz zâr-ı efgan eyleyip inlerdi dil. Bilmezem n'oldu kesildi ah ile zar kalmadı. Cümle eşyada görürdüm har var gülizar yok. Hep gülistân oldu 'âlem şimdi hiç hâr kalmadı. Hep gülistân oldu 'âlem şimdi hiç hâr kalmadı.
Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle alem çarşı pazar kalmadı. Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle alem çarşı pazar kalmadı. Din diyanet adet-ü şöhret kamu vardı yele. Ey Niyâzî oldu sende kaydı dindar kalmadı. Din diyanet adet-ü şöhret kamu vardı yele. Ey Niyâzî oldu sende kaydı dindar kalmadı. Cümle eşyâda görürdüm hâr var gülizar yok. Hep gülistân oldu alem şimdi hiç hâr kalmadı. Hep gülistân oldu alem şimdi hiç hâr kalmadı. Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle alem çarşı pazar kalmadı. Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle alem çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı.
Birinci beyit. Ben sanırdım alem içre bana hiç yar kalmadı. Ben beni terk eyledim bildim ki ağyâr kalmadı. Burada dünyadaki ilişkilerinden ve insani bağlardan bahseder. Başlangıçta alem içinde bana hiç yar kalmadı derken hiçbir insanın ya da dünyevi şeyin ona gerçek anlamda dostluk ve bağlılık sunmadığını düşünür. Ancak sonra fark eder ki o aslında kendi iç yolculuğuna çıkmış, beni terk etmiş ve yalnızca Allah'a yönelmiştir. Beni terk etmesi tasavvufi anlamda ego ve benlikten arınmayı ifade eder. Gerçek dost aslında her şeyin arkasındaki yaratıcıdır. Bu beyitte geçen ağyâr kelimesi başka yabancı anlamlarına gelir. Ben terk edilince de başka herhangi bir varlığın olmadığı hakikatine ulaşılır. Beyitte başlangıçta bir yalnızlık ve dış dünyadan yabancılaşma hissi, fakat ardından içsel bir farkındalık ve manevi bir uyanış duygusu vardır. İkinci beyit, cümle eşyada görürdüm hâr var gülzar yok. Hep gülüstan oldu alem şimdi hiç hâr kalmadı. Maddi dünyanın olumsuz yönlerini ve zorluklarını tasvir eder. Dış dünyada her şeyde acı, ıstırap, sıkıntı gördüğünü, güzelliklerin ve mutlulukların olmadığını düşünür. Fakat daha sonra anlar ki her şeyin arkasındaki Allah'ın kudretiyle bakıldığında her şey aslında güzeldir. Böylece dünya tamamen bir gülistan, çiçek bahçesi, huzur ve güzellik haline gelir. Dış dünyadaki olumsuzlukları geçici ve yanıltıcı bir bakış olarak görür ve her şeyin özünde güzellik olduğunu fark eder. Üçüncü beyit. Gece gündüz zar-ı efgan eyleyüp inlerdi dil, bilmezem ne oldu kesildi ah ile zar kalmadı. Daha önce gece gündüz sürekli acı ve feryatla içsel ıstırap ve üzüntüyle inlerdi. Ama bir noktada bu sürekli ah çekme hali sona erdi. Bunu da bir içsel dönüşümle gerçekleştirmiştir. Artık içsel acılar kesilmiş, ruhsal huzura ermiştir. Bu beyitte dönemsel yaşanan acının, ıstırabın son bulması ve ruhsal bir dinginlik haline ulaşma olarak da ifade edilebilecek kabz halinden bahsedilmektedir. Dördüncü beyit, gitti kesret geldi vahdet, oldu halvet dost ile, hep hak oldu cümle alem, şehru bazar kalmadı. Burada tasavvufi bir terim olan kesret yani çokluk ve vahdet yani birlik arasındaki dönüşümü anlatıyor. Çoğul bir bakış açısına sahipken tek bir varlık ve birliğe yani Allah'a yönelmiştir. Niyazi Mısrî Hazretlerinin vurguladığı halvet yalnızlık halidir. Ancak burada dost yani Allah ile olan bir yalnızlık aslında en yüksek bir birlikteliğe işaret eder. Artık her şeyde hak, Allah görünmektedir ve dünya bir pazar yeri olmaktan çıkar. Tamamen ilahi bir varlık halini alır. Bu beyitte dünyevi çokluk ve karmaşanın ötesine geçme, yalnızca Allah'la birleşme hissi durumu vardır. Beşinci beyit, din, diyanet, adet-ü şöhret kamu vardı yele, ey Niyazi ne oldu sende kaydı dindar kalmadı. Bu beyitte dünyevi normlar, dini ritüeller, alışkanlıklar ve şöhret gibi dışsal değerlerin artık bir anlamı kalmadığını belirtir. Dini kimlik ve toplumsal statüler Allah'a yönelmiş bir insan için önemli değildir. Bu dışsal bağlantıları terk etmiş ve yalnızca özdeki gerçek dini yaşama geçmiştir. Dışsal dinden ve toplumsal normlardan sıyrılma Manevi özle bir bağlantıya ulaşma durumu söz konusudur. Şiiri bir bütün olarak değerlendirecek olursak da bu beyitlerin tamamı bir iç yolculuğun ve manevi dönüşümün hikayesini anlatır. Başlangıçta dış dünyaya ve egoist benliğe odaklanmışken zamanla Allah'a yönelmiş ve bu yönelim sayesinde dünyevi acılardan ve bağlılıklardan kurtulmuştur. Şairin kullandığı dil ve üslup tasavvufi bir aşk olgusu taşır ve içsel bir derinliği yansıtır. Duygusal ton başlangıçta hüsran ve yalnızlıkla başlar fakat sonunda içsel bir dinginlik ve ilahi huzura ulaşılır. Niyazi Mısrî Hazretleri'nin en önemli özelliklerinden birisi az kelime ile çok anlam ifade etmesidir. Bu şekilde günümüze ulaşan hakikat ve melametin en büyük sırlarını da içerecek şekilde birçok esere mazhar olmuştur. Allah kendisini Niyazi Mısrî Hazretlerinden böyle açığa çıkarmıştır. Kendisini sevgi, saygı ve hürmetle anıyoruz. Hoşça kalın. Esenlikler diliyorum.
Gitti kesret geldi vahdet oldu halvet dost ile. Hep hak oldu cümle alem çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı. Çarşı pazar kalmadı.